Bilge Öğretmen ve Minik Öğrencileri. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan minik öğrenciler varmış. Bu köyde Bilge Öğretmen adında bilgili, sevecen ve sabırlı bir öğretmen yaşarmış. Bilge Öğretmen köyün çocuklarına her gün dersler verir ve onlara bilgi ve bilgelik kazandırmak için elinden geleni yaparmış. Bir gün çocuklar Bilge Öğretmen'in Öğretmenler Günü'nü kutlamak istemişler. Ancak nasıl bir sürpriz yapacaklarını bilememişler. En sonunda her birinin Bilge Öğretmen'e özel bir hediye hazırlamaya karar vermişler. Mavi gözlü meraklı Ali, Bilge Öğretmen'in en sevdiği çiçekleri toplamak için ormana gitmiş. Ormanda birçok güzel çiçek bulmuş ve onları özenle bir buket haline getirmiş. Minik Elif, Bilge Öğretmen için resim yapmaya karar vermiş. Boyalarını ve kağıtlarını almış, öğretmenin sınıfta ders anlattığı bir resim çizmeye başlamış. Renkleri dikkatle seçmiş ve resmini büyük bir özenle tamamlamış. Akıllı Ayşe ise Bilge Öğretmen için bir şiir yazmış. Kalbinden geçen sevgi dolu sözleri kağıda dökmüş ve şiirin bir zarfa koymuş. Öğrenciler hediyelerini hazırladıktan sonra köy meydanında toplanmışlar ve Bilge Öğretmeni büyük bir coşkuyla karşılamışlar. Ali çiçek buketini vermiş, Elif resmini vermiş, Ayşe şiirini. Bilge Öğretmen çok sevinmiş. Bilge Öğretmen hediyeleri görünce o kadar mutlu olmuş ki gözleri dolmuş. Sevgili öğrencilerim, bu güzel sürprizler için hepinize teşekkür ederim, demiş. Bilge Öğretmen, sizlerin sevgisi ve çabası benim için en büyük hediye. O günden sonra Bilge Öğretmen ve minik öğrencileri birbirlerine daha da bağlanmışlar. Öğrenciler öğretmenlerinin sevgisi ve bilgeliğiyle büyümüşler ve gelecekte başarılı bireyler olmuşlar.